Danananam. Hoş geldiniz arkadaşlar Pintipanda TV ekranlarına. Hacı Wilson Efendi ile gezelim, görelim buram buram Anadolu programına. Öyle şey tutturacağım diye kafiyeyi hecelemek zorunda kaldım. Dur bakayım ya, şuna bodoslama bir girişeyim. Hoppa. Çok saçmaydı tabii ki. Neyse. Evet arkadaşlar, tekrar tekrar hoş geldiniz. Keşiflerle ve açlık imtihanlarıyla dolu oyunumuz Don't Starve'a. Şunları da şöyle, ama artık açlık derdimiz olmayacak. Şunu da çaktım mı? Oh, bir de üzerine buradan. Oh mis. Hemen bir sandıklarımıza bakalım. Bunda bu var. Domuz çiftliği meat effigy konusunda uyarılar almaya devam ediyorum ki gayet haklısınız. Bu arada şurayı bu defa şey yapacağız arkadaşlar, tamamen keşfedeceğiz. Yerleşik hayatı buraya da kurmaya başlıyorum. Bahsettiğim üzere evet, yolumuza devam edelim. Ateş yakacak durumda mıyız? Yok. Niye yok? Odun yok. Odun buluruz. Baltamız var mı? Baltamız var. Tamam. Neyse, evet. Ne diyordum? Çeşitli tarlalar konusunda, yerleşik hayat konusunda uyarılar var. Dönerken alırım bunu. Doğru yolda mıyım? Evet. Onun dışında aslında bir sürü uyarılar ve sağ olsun arkadaşlarımız şey yapmışlar. Tıpa var lan. Tıpa ne ya? Oo, bir dakika. Mezar kazıcılığı işine girmek zorundayız. Belki bir amulet daha çıkar ya. Ananın şaka. Yemin ediyorum Allah'tan başka bir şey isteseydim. Ya da vazgeçtim. Ulan amuletten başka ne istenir ki? <laughs> Yok artık. Yerim böyle balı ben. Tamam, artık çıkmaz buradan. Çok da insanın şansını zorlamaması lazım. Şurayı da kazalım. Bu ne be? Aa, bu şey. Topaç. Topaç gibi bir şey. Topaç deniyordu benim vaktimde de. Tamam, neyse. Amulet aldım ya, gerisi hikaye. Evet. Amuleti bulunca heyecandan şuurumu kaybettim. Onun dışında çok fazla yine arkadaşlarımız yönlendirmişler. Bir kere meat effigy için et bulmam, bunun için de domuz evi yapmam şart oldu. Sakalı tut diyorlar, sakal yakışıyor diyorlar. Bilmiyorum. Tabii izleyicilerimizin çoğu %99'u erkektir tahminim ama bir bayan bu konuda yorum yaparsa bayağı hacı sakalı var kendisinde Amerikan futbolu şapkasıyla. Şunu da alalım. Onun dışında yakma konusunda beni uyarmışlar. Çok fazla şey harcamamam için tezek, ki ondan vazgeçtim o huyumdan. Toprak kazıp atıyorum. O gayet işe yarıyor. Gerçekten bu arada kalıcı ateşimiz burada.
Ağaç kestiğim zaman yerine dikmem gerekiyor. Bu konuda ben dikkat etmeye çalışıyorum. Ya şunları at hacı. At bunları. Ağaç kestikten sonra mutlaka yenisini dikmeye dikkat ediyorum ama gözümden kaçtığı zamanlar oluyormuş. O konuda da uyarılar aldım çünkü şey çok tehlikeli. Şu ağaç canavarı diyeyim ya da ağaç koruyucusu bu vakte kadar hiç şey yapmadık ama karşılaşmadık ama bu karşılaşmayacağımız anlamına gelmez. Bunu neyin yerine şey yapsam? Şunları yesem mesela. Bu örümcek ağına doğrudan girişsem ne olur? Oo. Evet, diğer bir konu. Örümcek ağlarını durdurmazsam, yine bir arkadaşımız uyarmış. Örümcek ağlarını durdurmazsam işimiz yaş. Bayağı tüm adayı ele geçirecekler. Daha da kötüsü şu içinden çıkan örümcek sayısı manyak biçimde artacak. Bu yüzden yakmam önerilmiş ve yakacağım. Bugün bir yerleri yakacağız arkadaşlar. Yani o konuda hemfikiriz. Artık ya bu ormanı yakacağım. Ormanla beraber örümcekleri de yakacağım. Alayını yakacağım. Roma'yı da yakacağım anasını satayım. Neron gibi psikopata bağlayacağız burada. Onun kaçarı yok. Şu ne be? Aha. Lan. Bir uzaktan bakıp kaçayım. Hatırlayacaksınız beni Yusuf Yusuflatan şeydi. Yumurtasını alsam ne olur? Allah kahretsin. Bacaklarını gördünüz mü? Allah. Şaka. Şaka. Abi, abi. Abi bu ne kadar hızlı. Tam tam git git dokunmuyorum. Yok, o olacak iş değil. O olacak iş değil. Şimdi bir meşale yaksam. Günde batıyor ya. Ama deneyeceğim. Önce bir odun keseyim. Çünkü oduna felaket ihtiyacım var biliyorsunuz. Sonra da şurayı yakmayı deneyeceğim. Evet. Şaka mı yapıyorsun lan? Manyak. At şunu. Nasıl yakacağız acaba? Şöyle. Yakamıyor mu? Benim ateşim nerede? Benim ateşim nerede? Benim ateşim nerede? Neyse. Bitmeye yakın yapabilirim yeniden. Ama kendi kalıcı ateşime doğru ilerlemek istiyorum bir yandan da.
Bu ne kadar dayanıyor acaba? Şu ağaçları nasıl yakabiliriz? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Git ulan. Bir dakika, tamam. Gece değil de gündüz yakacağım arkadaşlar. Gündüz yakacağım. Lan meşale tükenmesin. Hay benim şoma ağzıma. Of. Ay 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 ay. Mesela şu ağacı yakmayı deneyeyim. Tüh, olmadı. Allah Allah ya. Ağaç nasıl yakılıyor acaba? Şunları pişirelim de. Pişir evladım. Çift amuletimiz var ya. Canavar gibiyiz. Canavar. Benim şeyim yok mu kazmam? Kazma da yokmuş, neyse. Hemen şuradan. Bu değil. Bunu arkadaşlarımızın belirtmesi son derece iyi oldu. Vereceğim odunu. Böyle canavar gibi yansın ortalık. Tamam, bu geceyi böyle atlatırız da. Ya nasıl yakacağız acaba ya, şaka maka. Nasıl yanabilir? Meşaleyi şey yap. Oranın üzerinde, örümcek ağının üzerinde yangın çıkarsam. Şey, yangın çıkarsam diyorum. Ateş yaksam. Neyse, velhasıl kelam bu konuda da uyarılar var. Yani dokunmazsak buradaki örümcek sayısı artacak. O sarı queen örümcekler, kraliçe örümceklerin sayısı artacak. Ve tüm ada kaplanacak, yaşanmaz hale gelecek. Onun için o örümcek ağlarından kurtarmam lazım. Kurtulmam lazım. Onun için de şu anda aklıma gelen tek yöntem yakmak. Çünkü ben oraya, o örümcek ağlarına girersem ölürüm. Yani net ölürüm. Üzerimdeki zırh şu bu koruyacağını sanmıyorum. Çünkü kaçma şansım da yok örümcek ağlarından dolayı. Nasıl yakabiliriz ya? Tekrar meşale için ne lazım bana? Ha tamam, meşaleyi çok rahat yapabiliyoruz. Unutmayın arkadaşlar, sap, saman. Bunlar çok önemli. Bunlar olsun elinizde. Bir de odun. Nasıl olsa baltanız olduğu sürece odunu bulursunuz. Yo, sap saman olunca baltayı da yaparsınız zaten. Ben tekrar şurayı yakmayı deneyeceğim ya. Aa. Evet, beklediğimden kolay oldu. Gel, gel, tek gel. Lan. Oo, ananın. Allah, o neydi lan? Sen gel.
He. Seni de öldürürüm de dur. Seni de öldürürüm de konu o değil. Bunu öldürürüm ya. Bu bana bir şey yapamaz da arkasındakinden tırsıyorum. Allah. O ne ya? Bu ne lan? Bu ne lan? Anne. Ya sen açıl açıl açıl. Eşşoğlu eşek. Gel gel. Gel gel. Gel. Gel gel açıl biraz. Hacı. Bu ne ya? Aha ama örümcek ağı dışında benden yavaşsınız. Ne olacak o iş? Bayağı yumurtluyor bu. Abi gerildim, bu ne be? Hacı ben... Nerede lan meşale? Oğlum yak şu. Ana Talbert de çıktı. Şaka. Allah aha saldırıyor mu yoksa? Ya ne psikopat bir yere düştüm ben. Şu adaya bakayım geniş açıdan. Evet bu ada çok Ya yak şunu. Yak şunu. Ya nasıl yanıyorsun arkadaşım sen? Şu çevresinde durayım. La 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 la. Yok yakamıyorum ya. Aha buldum. Drop. Aa söndürdü. Niye söndürüyorsun be? Ya arkadaşlar sizden ricam. Ya arkadaşlar ne demek? Ya arkadaşlar. Arkadaşlar sizden ricam bana bunları nasıl yakacağımı öğretin. Ben oraya dalamam. Yani üzgünüm dalamam. Şura. Şurayı keşfetmeye devam edelim. Ha bir de bataklık konusunda arkadaşlarımız uyarmış. Evet doğru düzgün keşfedemedim çünkü biliyorsunuz Yusuf Yusuf oradan. Yani hani amiyane tabirle göt korkusuyla oynadığım için oradan bir an önce kaçmak zorundaydım. Hepimiz açız kardeş. Kim aç değil ki? Al. O yüzden iyi şey yapamadık, irdeleyemedik orayı, kurcalayamadık, keşfedemedik. Oraya da döneceğim. Domuz evi. Tipine tövbe tövbe. Bunlar da kurt adama dönüşüyormuş dolunayda. Dalsam mı ya? Cık. Günahsızlara saldıramam. Ha bir de taş duvara fazla girme. Şimdilik tahta ya da odun duvar ya da kalas duvar artık ne dersiniz? Onunla takıl diyenler var ki hak veriyorum bu konuda. Yani sonuçta taş sınırlı ama ağacı yeniden ekebiliyorsunuz. Bakarız ya. İleride taşları ben şimdi biriktireyim de ileride kullanacak bir yer çıkar. Şurada bir örümcek yuvası var. Oraya tekrar bir yaklaşacağım ben.
Dur bakayım. Ha, aşağıdaymış. Ha. Oğlum. Lan bir daha deneyeyim hazır kimse yokken. Ya. Al. Al. Ye. Aha şu buraya saldırsam sağ çıkamıyorum. Şöyle sabit bekleyeyim bir dakika. Dibinde sabit bekleyeyim bakayım ağacın. Anam. <laughs> Allah. <laughs> Allah kahretmesin lan. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok şey yaptıysam. Bağır çağır oldu biraz tepki ama beklemiyordum lan gündüz vakti çıkacağını. Allah belanı vermesin senin. Hacı bunlar bu fenaymış, ben bunlardan... Aha şu kuru ağaca yaklaşayım. Dur o gelmeden yan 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 tam yanma. Hacı çok kötü oldum ya. Allah kahretmesin. Oy. Oy. Şuraya doğru bir gideyim bakayım, buradan ekmek çıkar mı? Yol çıkar mı daha doğrusu. Lan bildiğin çok kötü oldum ya. Bir anda hayvan gibi örümcek çıkınca tabii bir tırstım. Bir ürktüm yani doğruya doğru. Bakayım. Ha yok, birleşmiyor adalar. Ama ha şurayı da keşfedelim. Şu sınırı arkadaşlar, şu gösterdiğim. Şurayı da keşfedelim. Hazır bu madem bu adadayız. Allah'ım yemin ediyorum gerildim ya. Allah kahretmesin. Ulan güya şirin grafikli oyun, tatlış oyun. Tövbe tövbe neyse. O örümcekleri de... Aha siktir. Buradan gece örümcek çıkacak değil mi? Değil mi? Biraz daha açığa yapayım. Şunu. Hatta kamp ateşini... Lan lan güneş batıyor. Tamam. Tamam, sakiniz şampiyon. Ver odunu. Ver coşkuyu. Biz bir uslu uslu takılalım. Şu canavar etini pişirelim. Karnımızı doyuralım. Arkadaşlar aman, yeni başlayanlar, yeni izleyenler varsa canavar etini pişirmeden yemiyoruz. Hadi bakayım, nam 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 ye. Al. Mağara adamı ya. Bildiğin kaptan mağara adamı. Bunları da ye bari.
Tamam. Şu altını şuraya atalım. Şunu da şuraya atalım. Nice and comfy. Keyfi yerinde elemanın. Bari boş durmayalım. Boş duran Allah sevmez. Gir. Yahu o değil de o örümcek buraya gelir diye çok tırsıyorum ben ya. O dev örümcek. Sonra meşale yap kaç. Ben heyecanlanır öldürtürüm de kendimi. Şuraya dikeyim bu ağacı da. Ulan ağaç çıkma sesinden bile tırsıyorum. Çok fena. İyi tamam. Evet gerçekten cayır cayır yakıyor. Bir de ot köklerinden de çalı köklerinden de bahsetti bir arkadaşımız. Onlar da iyi yakıyor ama bunlar daha rahat. Hani elinizde tırmığınız varsa direkt buradan giderin. Ha yoksa kürek var, tırmık yapamıyorsanız ağaç köklerini alın, onlar da iyi yakıyormuş. Şunu da hemen dikelim. Çevreciliğimizden taviz veremeyiz. Bir kestiysek iki dikeceğiz arkadaşlar. Bu konuda çok katıyız. Evet, gün doğsun. Silahımızı çekelim. Ve kaptan mağara adamı yoluna devam edecek. Güneye doğru insem artık buradan şey çıkmaz. Ama yine de şu güneyi de bir bitirelim. Sonra şu kuzeyi bitirelim. Sonra tüm adaları, yani şurası hariç, şu baş belası adaki burada ateşimiz var. Galiba takım adaları tamamlamış oluyoruz. Şöyle biraz daha genişleteyim. Toplamda kaç ada olmuş oluyor? Ha şöyle 1, 2. Pepe gibi. Pepe dersleri gibi. 2 ekmek aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Pepe 9 ekmek aldı. Hadi lan. 9 ada olduğumdan emin olalım önce bir. Hacı yalnız. O Allah'ın <laughs> belası örüm. Aklımdan çıkmıyor şerefsiz yaratık ya. Bu arada açlık sıkıntısı da yaşamayalım da. Şu şeyleri alalım. Kuş kafesi yapacağım arkadaşlar. Evet. Onu da söylemişlerdi. Örümcek ağı bulup keseceğim yani örümcek. Eninde sonunda onları ben teke tek de yakalayacağım, keseceğim. Oho. Buralar tamamen şey yapılmış. Ele geçirilmiş, infest edilmiş. Her yerde örümcek ağı. Gerçekten tüm adaları örümcekler ele geçirebilir. O yüzden benim kalıcı şey kuracağım, yani şu adamızı, şu bol kaynaklı adayı burada izin vermeyeceğim tabii ki. Görüyorsunuz bizim mekanlar şurada.
Burada örümceklere izin vermeyeceğim. Şu çölü de temizleyeceğim. Bana uzun uzun yeter. Ondan sonra amulet, işte kuklamız, mit eficimiz falan her şeyimiz olduktan sonra ya kimse durduramayacak bizi. Hepsine meydan okuyacağız. Ondan sonra işte asıl savaş ve vahşi doğaya karşı medeniyetin savaşı Wilson'ın önderliğinde, Wilson'ın askerliğinde, Wilson'ın köleliğinde, yani başrolde Wilson, yapımda ve yayında da Wilson yapacağız. Tavşan kardeş korkma, sana benden zarar gelmez. Hiç korkma, rahat ol, hiç. Kandırdım. Mecburum. Ben de çok hoşlanmıyorum ama mecburum kardeş, kusura bakma. Arkadaş git git bitmiyor be. Maşallah maşallah. Oğlum o örümcekler bir daha çıkmasın ya. Ben hiç haz etmedim onlardan. Çok büyükler. Onlara nasıl saldırırız ki? Hayır, saldırdık, nasıl hayatta kalırız? Bu tarafa, yani burada yol olacağını sanmıyorum. Zaten kendi üstümüze dönerken, kendi evimize dönerken şu patikayı kullanırız. Şu gördüğünüz patikayı. <clears throat> Burayı da dönüş yolunda açarız. Ben şimdi şu vaat edilen topraklara gidiyorum. Yeşil Vadi'ye. Orada yemişler memişler. Nam nam nam. Kendimize geleceğiz. Şunları da yiyelim de. Heh. Evet, yürü Wilson. Onu da al. Şu anda yemek namına her şeye ihtiyacımız var. Çünkü sağlamda değiliz. Yine bir hayvan izi çıkacak. Evet. Yani o havuç. Havuç iyidir. Evet, burası güzel biliyorsunuz. Bizim yeşil vadimizde. Şu bataklıktan kurtulduktan sonra bulduğumuz o güzel yer. Buranın neresini keşfedelim? Göbeğe doğru dalalım. Malatya'dan çıktım yola, hanım eylorke, Elazığ'da verdim mola, helal lorke. Wilson'da da ister istemez bir sıla hasreti var arkadaşlar. O medeniyeti özlüyor. Havuçları iyidir, havuçları iyidir. Ya, saldır havuçlara. Lorke, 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 lorke. Hanım ey lorke. O ne lan? Gel buraya. Aa, tek vuruşta öldü lan. Hoppa. Oo, kızgın arılar. Kızgın arılar. Ye ye balı ye. Tamam. Şunu da ye. Yemişi al.
Bal çok kritik arkadaşlar. Bal da iyi doyuruyor. Balık çok güzel. Balık sınırsız. Şu samanları da toplayalım yeri gelmişken. Sapımız var mı? Var ama sapları da toplayalım. Dediğim gibi arkadaşlar aman diyeyim siz olun. Sap ve saman eksik etmeyin. Hatta bir de odun da olsun. Hani o üçü toplayabildiğiniz kadar toplayın. Kamp ateşidir, şudur budur. Güme gitmeyin sonra yani en basit şeyden. Aynı şekilde çakmak taşı da önemli de hani bizim aletlerimiz olduğu için bakın kritik aletler var. Balta %50, tırmık var, silahımız zaten var. O yüzden çakmak taşına şimdi abanmıyorum. Evet. Bura gerçekten çok güvenli ya. Keşke buraya mı kursaydım ben ya. Ama şimdi yani bura taş anlamında taş çok kritik olacak ileride. Çok zengin. Bedava altınlar var. Mezarlardan bir sürü şey çıkıyor ve burada da içini keşfetmediğimiz koca bir çöl var. Bura çok küçük. Hani iyi, yeşil vadi güzel de çok küçük. Biz nasıl olsa burada yani yeni yuvamızda bu taşları kıracağım. Buraya güzel bir sur çekeceğim ve tarlalarımızı, işte domuz çiftliklerimizi, düzenimizi kuracağız burada. O yüzden orayı tercih ettim. Burayı da bir tamamen keşfedelim ve yeni maceralarımız için güç toplayalım. O örümceklerin de Allah belasını ver. Ne korktum ya. Bal var mı kardeş? Kardeş. Bal var mı? O ne be? Yok. Stinger. Aa bir de evet. Fire Dart yani şu uzak menzilli atış tüf tüf derdik eskiden biz onlara. Ondan yapmam lazım. Acaba Fire Dart için ne gerekiyor? Hemen bakalım. Papyrus, kömür, kırmızı tüy. Kırmızı tüy benim ilk sandığımda vardı. Ama kömür, ya ben bu kömürü bulamıyorum. Kömürü bulmam için ağaç yakmam lazım. Yangın çıkarmam lazım. Nasıl yangın çıkartacağız acaba ya? Arkadaş burada ne güzel doğal kaynaklar var. Ben dönerken bunları yanımda götüreyim. Havuç! Çılgın havuç! Evet, bu adayı da sömürmüş olduk. Aa, şu üst tarafına da bakalım da. Ne arı sesi geldi be. Ha, kovan var burada. Evet. Dalsam ne olur acaba? Bunlar dışarıdayken dalabilirim aslında bu arılara. Kovanlarına dalıp. Evet yapabilirim ya. Bu geceyi burada geçireyim. Şunların kovanlarına saldırmayı deneyeyim. Bakayım nasıl olacak. Yak ateşi hadi bakalım. Şöyle denize nazır yapalım ya.
Pişir. Ye ye ye. Oh, karnımız tok, sırtımız pek ya, süper. Her şeyi pişiriyoruz arkadaşlar. Fırsat buldukça pişirin. Bol bol pişirin. Evet, bu arada tencere de yapacağım. Crackpot. Ama kömür yok. Benim kömür bulsam medeniyet konusunda bayağı bir aşama kat edeceğiz ya. Ondan şüphem yok yani. Hacı Wilson amca. Oh mis. Yak. Yansın ortalık. Dünya yansın be Wilson. Pişir evladım. Ye onu da. Sakallarımız yanmasın bizim ya. Var mı öyle bir şey acaba oyunda? Heh. Evet arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. 49. günde. Önce bir haritayı açalım. Tamam, burayı da sömürdük. Artık amuletimiz de var. Ama tentakıllar acı çok kötü ya. Ama şurada patika var. Dikkat ettiyseniz. Burada benim telefon falan mı ötüyor ya? Aa, telefon. İnşallah kayda gitmiyordur bu sesler. Neyse. Şurada patika var arkadaşlar. Biz Yusuf Yusuf kaçtığımız için bu patikadan girip şöyle şu adayı önce bir çevreleyeceğiz yarın. Önce bal toplamayı deneyeceğiz. Sonra bu adayı bir çevreleyeceğiz. Burada bir barış işareti oluşturacağız öncelikle. Ve sonra bu bataklıklı pislik adayı da keşfedeceğiz. Yavaş yavaş, usul usul balıklar yiyeceğiz o sırada. İnşallah hayırlısı diyelim. Evet, planımız bu arkadaşlar. Yani 49 ve 52. 53. günleri o bataklık adaya adayacağız kendimizi. Tabii ki dayak yediğim zaman bir elim sürekli amulette bekleyecek ölmemek adına. Evet. Planımız budur açıkçası. Bana bol şans dileyin. Bir de o devasa örümcekler konusunda bilgi verirseniz çok sevinirim. Zira ben hani kendim de araştırabilirim ama sizin yorumlarınızla ve yardımlarınızla ilerlemeyi tercih ediyorum ki Wilson da adam yalnız yani. Sizin onu düşündüğünüzü bilmek mutlu eder. Değil mi? Değil mi Wilson? Evet arkadaşlar. Esen kalın. Çerkezköy'den selamlar. Diyecek bir şey yok yani daha fazla hani burada diyecek bir şey yok.